E, iki bin on dokuz L G S'de Türkiye birincisi olarak, e, Y K S sınavında da Türkiye altı yüzüncüsü olarak, e, üniversiteme yerleştim.
Lansa beyazları da.
Hazır mısın?
Hazırım. Başlayabiliriz.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor. iki bin lira değerindeki ilk soru geliyor. Geri geri park etme ve eğimli yolda kalkış genellikle hangisinde gerçekleştirilen uygulamalar olur? A. Kamu personel seçme sınavı. B. Yabancı dil sınavı. C. Direksiyon sınavı. D. Tıpta uzmanlık sınavı.
Daha iki ay önce geçtim. C. Direksiyon sınavı son kararım.
beş bin lira değerindeki ikinci soruda sıra. Lavaşa sarılarak da yenen genellikle hangisi olur? A. Pamuk şeker. B. Dilim karpuz. C. Patlamış mısır. D. Döner.
D. Döner son kararım.
Evet. yedi bin beş yüz lira değerindeki üçüncü soru geliyor. Köpek dişleri olmayan ve kesici dişleri iyi gelişmiş hangi adda bir memeliler takımı vardır? A. Kemirgenler. B. Çitlegenler. C. Çıtırdatkanlar. D. Şapırdatkanlar.
Ee, A şıkkı kemirgenler son kararım.
Öbür seçenekleri zaten herhalde bundan sonra çok uğraşırsak belki biz icat
Evet. Çok çok beğenmedim okurken gerçekten.
Abone olabilirsiniz.
edebiliriz.
Teşekkürler.
Bana yardımcı oldu biraz soru.